Trabzonspor şimdiden Ocak ayı transfer çalışmalarına başladı. Öncelik ise bu sezon en tartışmalı mevki olan sol bek transferi. İsmail Köybaşı'nın gösterdiği kötü performans nedeniyle sol bek mevkisinde sezon başından beri sorun yaşayan Bordo Mavililer Ocak ayında bu sorunu çözmek istiyor. Yabancı oyuncu sayısı 13 olan ve devre arasında bir oyuncu göndermeden kadrosuna sadece 97 doğumlu ya da daha küçük yaş grubunda bir oyuncu katabilecek olan Trabzonspor, sezon başında alamadığı Luca Pellegrini ve Irakli Azarovi takibini sürdürüyor. Bu iki oyuncu arasından öne çıkan isim ise Juventus forması giyen Luca Pellegrini. Bu sezon Juventus'ta sadece 58 dakika süre alabilen ve takımdan ayrılmak isteyen İtalyan oyuncu için yeniden harekete geçilecek. İlk etapta Juventus'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifiyle gidecek olan Bordo Mavililer eğer bu teklif kabul görmezse oyuncunun bonservisini almak için tüm şartları zorlayacak. Juventus Pellegrini'yi Roma'dan almıştı. İtalyan futbolcu ile 4 yıllık sözleşme imzalandığı ve transfer için Roma'ya 22 milyon euro bonservis ücreti ödeneceğini duyurulmuştu.
Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.